Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tüm kartlarımı göstereceğim. Hemen ilkinden başlayalım. İlkimiz arkadaşlar, şöyle arkasını size göstereyim. Brawl Stars dördüncü seri. Bunları zaten şey yapmıştım ben. Ee, yani böyle onları böyle göstermeyeceğim. Şöyle size e, İskeletor Piper, Penny, şöyle görüyorsunuz zaten. Bunu yerine koyalım. Ya da şu tarafa koyalım. Bu gösterdiklerimiz şey olmasın. Bunun arkası arkadaşlar böyle. Bunda da e, like Isco, Sessegnon, Tolga Ciğerci, e, şimdi şöyle Novak, Sow, Alper Potuk, Williams, Valbuena, Javi Martin, Javi Martinez diyorum işte. Inigo Martinez falan. Arkadaşlar burada bir tane var. Burada Cristiano Ronaldo var. Burada da tek bir tane e, arkasını göstermek. Şöyle arkasını gösterelim. Lionel Messi. İkinci sezon P U B G. Bu var. İçecek. Burada altı tanenin hepsini göstereceğim size. Şöyle bir arkası var. UEFA Adrenalin. Burada Kevin De Bruyne, Harry Kane, Jordi Alba, Delaney. Bunun adını tam bilmiyorum. Yani okuyamıyorum. Silas'ın. Bu kadar.
Kimdi o az önceki bakayım? Okuyamadım. Pukki.
Peki.
Evet.
Diğer bir kartımız şöyle. Burada Neymar, Neymar, Eden Hazard, Muhammed Salah, Pogba, Hakan Çalhanoğlu, Deniz Türüç, Jailson, Ozan Tufan, Melih Demirel, Douglas Pereira. <laughs> Öyle miydi?
Kim o?
Douglas Pereira.
Douglas Pereira, evet.
Burada Süper iki bin on altı, siz şu an okuyamıyorsunuz. Süper iki bin on altı Minecraft kartları var. Bu da böyle bir şey.
Burada Kafa Topu iki dördüncü seri kartlarım var. Burada e, Gizemli Samuray iki. Bay, siz görüyorsunuz. Sıradaki kartlarımıza geçelim. Bunda da altı tane var. Bunlar da maç atak, e, Gerard Pique, Martal,
Martial.
Gimenez, Herrera, Kuntz, Verratti ile Thiago. Bu da kim okuyayım mı?
Kim bu? İsmi nerede yazıyor?
Şurada yanında.
Dendoncker.
Dendoncker. Bunlar da
Vay yoruldum lan.
başladı.
Hangisini alacaksın şimdi?
Şu.
Tamam. Dur. Başla.
Sırada P U B G Mobile beşinci seri kartlarım var. Klasik dansçı, kar canavarı, su tabancası. Sonra e, işte görüyorsunuz zaten. Sessiz adını unuttuğum bir şey var. Burada alamadım. Clash Royale yedinci seri kartlarım var. Bomba Kulesi, Alev Topu, Felaket Kulesi ve Elektro Büyücü. Burada Brawl Stars popüler bir oyun, zaten hep çektiğim bir videosu. Brawl Stars üçüncü seri. Kaptan Carl, Colt, Carl, Mortis, Bo, Piper, Penny, Shelly, Frank falan var. Arkadaşlar bu videoda bayağı uğraştım bu videoyu çekmek için. O yüzden emek emeğe saygı için bir like. Burada bir arkası yok. Bunlarla zaten oyun oynadık. Shelly sonra daha olmayan bir skin yani bunlar sahte zaten. Bunlar e, zaten herhalde diğer videoya e, gidebilirsiniz kanalıma girip. O videoyu, bu videoyu izledikten sonra e, işte o videoyu izleyebilirsiniz. Burada Fortnite kartları var. Bunun arkası yok. Şöyle adlarını şimdi okuyamayacağım. Ta şurada yazıyor şey o yüzden. <laughs> iki bin on dokuz iki bin yirmi kartlarını. Hepsini alamayacağım zaten. Orada görüyorsunuz. Mevlüt Erdinç, Ozan Tufan, Hasan Ali Kaldırımlar, Bildirer, Tolga Arslan, Tol, Nostalji Ablem, Sadık Çiftpınar, Serdar Aziz, Sadık Çiftpınar filan. Şimdi ben bunları nasıl koyacağım? Evet arkadaşlar geldim. Şimdi Galatasaray iki bin on dokuz iki bin yirmi kartları var. Burada Adem Büyük, Jimmy Durmaz. Savunma hattı ve üçüncü forma. Arkadaşlar ben e, yani takımım olarak Fenerbahçe tutuyorum ama her takımdan alıyorum. Çünkü koleksiyon yapıyorum. E, burada Fenerbahçe iki bin on sekiz iki bin on dokuz kartlarım var. Çubuklu forma. Michael Frey, Atıf Çençi, Roberto Soldado, Roman Nostrader, Mehmet Ekici, Harun Tekin, e, Hasan Ali Kaldırım, İsmail Köybaşı, Sara Beyaz forma, Nabil Dirar. Sonra Roman Nostrader var. Şunları da yere koyalım. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe iki bin on yedi iki bin on sekiz kartlarım var. Şener Özbayraklı, Ahmet Han Köse, <laughs> Atıf Çençu, İsmail Köybaşı, Martin Skrtel, Fernando, Robin Van Persie, Atıf Çençu, Winger Jansen, Ozan Tufan, Dinamo filan. Tabi bunların şu an çoğu gitti. <laughs> Oyuncuların çoğu. Şimdi Barselona. Arkadaşlar az önce Minecraft kartları yıkıldı. Sırada Barselona iki bin on yedi iki bin on sekiz. Suarez, Paco Alcacer, Denis Suarez, Pique, Rakitic, Cillessen, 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 Suarez. Üç tane Cillessen dedim çünkü Cillessen vardır. Burada şuradan uzanacağım. İki tane Beşiktaş iki bin on yedi iki bin on sekiz kartları var. Jeremy Menez ve Gökhan Gönül. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada Galatasaray iki bin on sekiz iki bin on dokuz kartları var. Şöyle. Ee, Sinan Gümüş ve Ömer Bayram. Bu kadar. Bunlar. Şimdi geldik. Şimdi sırada dokuzuncu seri Clash Royale var. Ee, dur, bunlar biraz azıcık yok yok fazla değilmiş. Mini Pekka, Avcı, Zehir, Goblinler ve Top. Top. <laughs> Burada arkadaşlar Beşiktaş iki bin on sekiz iki bin on dokuz kartları var. Ve Gökhan Töre bu da. Şimdi gitti tabi Beşiktaş'tan. Burada Fenerbahçe basketbol kartı iki bin on sekiz var. Bu basketbol teknik direktörü, adını okuyamıyorum.
Obradoviç.
Hmm. Clash of Clans serisini bilmediğim. Şöyle göstereyim size.
Goblin Kulesi, Alev Topu, Madenci, Ejderha, sonra Koçbaşı, Alev Topu falan. Arkadaşlar burada da beşinci seri Minecraft kartlarım var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ee, herhalde altıncı seri çıktı. Bilmiyorum. Burada Creeper, Spider Joker, Olivia, Vice, Blaze, sonra e, dur örümcek var, zehirli Creeper var. Orada şu iki bin on dokuz iki bin yirmi süper final kartları var. Ronaldo'nun oğlu, bu gerçek arkadaşlar Ronaldo'nun oğlu, yani öylesine espri yapmamışlar. Bu da Nkoudou, Nkoudou. Beşiktaş'ın oyuncusu Nkoudou. Arkadaşlar burada da Clash Royale sekizinci seri kartlarım var. üç tane var. Kraliyet Devi, İskeletler ve Barbar Varile. Ee, ve arkadaşlar e, bunları ben elimle alamayacağım için bunları kameraman göstersin. Şöyle Ghost falan falan filan. Konsept filan.
Spider-Man, Ender Dragon, Simon King, Simon K.
Hı? Okey ya. <laughs>
Coleman. Bu ne? Madenci mi?
Ya hadi tamam tamam.
Spider-Man. Tamam, evet.
Burada da Rico, Altın Rico, El Primo'nun eski hali. Ee, adını unuttuğum bir Dynamike var. Brock'un eski hali. Jesse'nin eski hali. Pandanita. Bu ara iki tane. Burada da Elf Penny varmış ve bonusa geldik abi. Bunlar da benim şu iki bin on yedi iki bin on sekiz falan vardı ya. Onların X X L kartları. Burada Vedat Muriç var. Şöyle göstereyim. Burada böyle e, iki bin yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda böyle çıkan bir şey var. En büyük Fenerbahçe diye. Şu, bu da bu da iki bin on sekiz iki bin on dokuz Jason Marcas'la Barış Alıcı. Burada iki bin on yedi iki bin on sekiz Fenerbahçe, Valbuena ve Nabil Dirar ve burada iki bin on yedi iki bin on sekiz Barselona. Burada unutulmazın unutması yıldızı Lionel Messi ve burada da Luis Suarez ve kartlarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.